Vajina girişinin etrafında çok güçlü kaslara aşk kasları, vajina kasları, pelvik taban kasları ya da PC kas grubu denir. Üreme sistemi ve üriner sistem için kilit rol üstlenmişlerdir. Bu kaslar idrar tutmaya, cinsel birleşmeye, orgazma, doğum sırasında bebeğin çıkmasına yardımcı olurlar. Bu kaslar üriner açıklığı, vajinayı ve anüsü bir çember gibi çevrelerler ve iskelet sistemini tutunarak pelvik organları destekleyip tutarlar. Bu kaslar genellikle gevşek değildir. Bu kasların sıkılması cinsel birleşmeye engel olur. Cinsel terapide amaç bu kaslar üzerinde bilinçli kontrolün öğretilmesi ve koşullanmış refleksi sistemik olarak değiştirmektir. 20. yüzyıllarda Dr. Arnold Kegel tarafından bulunan Kegel egzersizleri kadınlarda meydana gelen mesane kontrol problemlerinin tedavi edebilmek için aşk kaslarını yani pelvik taban kaslarını güçlendirmek amacıyla geliştirilmiştir. Daha sonra bu yöntem başta vajinismus, sonra ağrıyla ilişkili dediğimiz disparoni, cinsel isteksizlikte, erken boşalmada, iktidarsızlıkta olmak üzere cinsel işlev bozukluklarını tedavi etmek için de kullanılmıştır. Bu egzersizler tatmin edici bir cinsel yaşam elde etmek ya da hamilelik sırasında ve sonrasında idrar kontrolünü sağlamak için ve idrarı önlemek için kadınlarda tavsiye edilmektedir. Birçok Avrupa ülkesinde bunlar eğitim olarak verilmektedir. Kegel egzersizleri yaşlı erkeklerin penislerinin sertleşme üzerinde olumlu etkiye sahiptir. Kegel egzersizi ile erkekler güçlü ereksiyon ve yoğun orgazm yaşayabilirler. Boşalmalarını daha iyi kontrol edebilirler ve böylece daha tatminkar bir seks hayatlarına sahip olabilirler.
İnsanlar karın kası egzersizi yapmak için spor salonuna gider gibi cinsel yaşamlarını geliştirmek için de Kegel egzersizleri ile aşk kaslarını çalıştırabilirler. Aralarındaki fark ise Kegel egzersizlerinin yer ve zamana bakmaksızın arabada, iş yerinde, bilgisayar önünde, toplu taşımada, evde, parkta, dershanede, derste birçok yerde yapılabilmesidir. Kegel egzersizleri için yapılması gereken ilk adım aşk kaslarının lokalizasyonunu bilmektir. Nerede olduğunu bilmektir. Aşk kaslarının nerede olduğunu bilmek için idrar yaparken bunu keşfedebilirsiniz. Tuvalete gittiniz. İdrarınızı yaptınız. Durdurun. Tekrar yapın. Akışını kesin. İşte bu aşk kaslarıdır. Böylece aşk kaslarının kasılmasını hissedebilirsiniz. Sonraki adım ise Kegel egzersizlerini denemek için yer ve zamanın seçilmesidir artık. Günlük yaşam nedeniyle problem haline gelen stresten uzak, rahat olduğunuz bir zaman seçmek oldukça önemlidir. Sonrasında aşk kaslarınızı eğitebilmek için kendinize ayıracağınız günlük 5 ya da 10 dakika yeterli olacaktır sizin için. Bu egzersizleri yaparken kendinizi görmek istiyorsanız bir sandalye ya da küvet gibi bir şeyin kenarına oturup bir ayna kullanabilirsiniz. Sonraki adım da karın solunumunu, yani karın içine derin bir hava çekmek. Kalçaları sıkarak ya da mesaneyi engelleyerek aşk kaslarını sıkma, ardından kavrama, yani birkaç saniye, yani 10 saniye tutma, bu sırada nefesi durdurma ve yavaş yavaş as kaslarının gerginliğini gevşetmedir. 10 saniyelik mola ile yavaş yavaş 10 kez yapabilirsiniz. Nefesinizi yavaşça alırken sıkarsınız ve nefesinizi yavaşça verirken bırakırsınız. Zamanla bu egzersizlerin sayısını 20-30 diye artırmaya deneyebilirsiniz. Bu egzersizleri günde 3 kez ve yaklaşık olarak 20 dakika gerçekleştirebilirsiniz. Sonuçlarını zaman içinde kesinlikle fark edeceksiniz. Cinsel işlev bozukluğu tedavisinde kullanılan Kegel egzersizlerinin kası yeniden eğitme ve vücudu keşfetme de büyük rolü vardır. Bu egzersizler perine ve perivajinal kasların hareketlerine, yani vajinayı açma ve kapama dahil bağlıdır. Kegel egzersizleri kadınlarda vajinismus, disparoni, cinsel isteksizlik tedavisinde de kullanılabilmektedir. Kegel egzersizleri vajinismus durumunda Penis vajina birlikteliğinden korkan, cinsel organına bakmak istemeyen veya dokunamayan kadınlar için çok çok yararlıdır. Vajina erkeklerdeki penis gibi görünürde olan bir organ değildir. Kadınlar vajinayı ve vajinanın gerekliliğini araştırmalı, yerini öğrenmelidir. Bu egzersizler kadınları vücutlarını ve cinsel alanları tanımaları için farkındalıklarını artırmaları için tasarlanmıştır. Kegel egzersizleri vajinismus tedavisinde ilk adımdır. Kadın vajina kas kasılması egzersizleri yaptıktan sonra doğrudan cinsel organlarını gözlemlemesi gerekir. Bakması gerekir. Kegel egzersizleri disparoni için cinsel işlev bozukluğu tedavisinde uygulanmaktadır. Ağrılı ilişkide de uygulanabilir. Kadınlar önce genital bölgelerini aynada görüp parmaklarıyla keşfederler. Daha sonra Kegel egzersizlerini yaparak aşk kaslarının kontrolünü öğrenirler. Kegel egzersizleri cinsel isteksizlik çeken çiftler için önerilen cinsel terapi programının bir parçası olarak da kullanılmaktadır. Kegel egzersizleri aşk kaslarını geliştirmek için kadınlar tarafından yapılmaktadır. Kadınlar her gün 4 ile 6 hafta kadar aşk kaslarının kasılmasıyla süreci başlarlar. İlk gün 5-10 kasılmayla 2-4 saniyeye başlarlar. Daha sonraki günlerde 10 kasılma olarak sayısını artırır, 30 kasılmaya kadar çıkabilirler. Ayrıca Kegel egzersizlerine yardımcı olması açısından Kegel topları geliştirilmiştir. Kegel topları vajinanın içine konur ve onların içeride kalması için yaklaşık vajinayı sıktığı için, aşk kaslarını sıktığı için bu Kegel kaslarının, pelvis kaslarının güçlenmesini sağlar.